İnsanın içinde melek ve şeytan, ayırt etme bilinci. İnsan tek yönlü bir varlık değildir. İnsanın yaratılışında meleki ve şeytani yön birlikte verilmiştir. Bu iki yön, insanın imtihanının özüdür. Melek saf aklı, ilhamı ve itaati temsil ederken, şeytan nefsi, telkini ve saptırmayı temsil eder. İnsan, ne melek olmakla yükümlüdür, ne de şeytan olmaya mahkumdur. İnsan, seçme kudretiyle insandır. Kur'an'ın diliyle bakıldığında insana ilahi ruh üflenmiş, ardından onun topraktan yaratıldığı hatırlatılmıştır. Ruh, insanın meleki yönünü, toprak ise nefsani yönünü ifade eder. İşte bu iki hakikat günlük hayatımızda, düşüncelerimizde, duygularımızda ve niyetlerimizde sürekli olarak karşılık bulur. Meleki yön, insanda vicdan olarak, hikmet olarak ve sakin bir idrak olarak tecelli eder. Günlük hayatta bu yön, konuşmadan önce durup düşünmekte, kimse görmezken adil davranmakta, zor bir olay karşısında isyan yerine anlam aramakta, karşılık beklemeden iyilik yapmakta ve elde olana şükür halinde görünür. Melek insanda bağırmaz, acele ettirmez, baskı kurmaz. Sessizdir fakat nettir, hatırlatır ve genişlik verir. Şeytani yön ise insanda bir varlık gibi değil, bir eğilim ve telkin olarak çalışır. Günlük hayatta çok tanıdık olan bu yön, acele ettirmekte, haklılık hissini körüklemekte, kıyas ve kibir üretmekte, sorumluluğu dışarı atmakta, kurban bilincini beslemekte ortaya çıkar. Şeytan kötüyü çoğu zaman kötü olarak sunmaz. Onu gerekçelerle süsler ve haklı gösterir. En tehlikeli yeri burasıdır. Meleki ve şeytani yönlerin asıl mücadelesi dış dünyada değil, insanın kalbinde ve niyetinde yaşanır. Aynı davranış iki farklı kaynaktan çıkabilir. Yardım etmek meleki bir kaynaktan ihlas ile yapılabileceği gibi, şeytani bir kaynaktan gösteriş içinde yapılabilir. Bu yüzden mesele ne yaptığımızdan çok, nereden yaptığımızdır. İnsanın kendi içinde bu iki yönü ayırt edebilmesi için bazı ölçüler vardır. Meleki ilham yavaş gelir, beklemeye razıdır ve içte bir sükunet oluşturur. Şeytani telkin ise acele ettirir, baskı kurar ve huzursuzluk doğurur. Meleki olan düşünce içte genişlik ve ferahlık verirken, şeytani olan daralma ve gerginlik oluşturur. Doğru bir karar bile daralarak aldırılıyorsa, kaynağı sorgulanmalıdır. Meleki yön insana sorumluluk yükler. Sen ne yapabilirsin diye sordurur.
Şeytani yön ise bahane üretir, suçu şartlara ve başkalarına atar. Şeytanın en sevdiği maske haklılıktır. Haklı hissettiren ama adaletten uzaklaştıran her düşünce dikkatle ele alınmalıdır. Meleki olan gizli kalmaya razıdır, kimse bilmese de yapar. Şeytani olan ise takdir ister, görülmek ister ve beğenilme arzusunu besler. İyilikte bile beni fark etsinler hissi varsa, orada nefis devreye girmiştir. İnsan kendine şu soruyu sorduğunda ayırt etme kapısı açılır. Bu düşünce beni sadeleştiriyor mu, yoksa benliğimi mi büyütüyor? Meleki yön insanı sadeleştirir. Şeytani yön ise ya kibirle şişirir ya da aşağılık duygusuyla ezer. Her iki halde de benlik merkezdedir. Bir diğer önemli işaret, devam ettikçe ortaya çıkan etkidir. Meleki olan hal devam ettikçe kalbi temizler ve huzuru artırır. Şeytani olan hal ise devam ettikçe bağımlılık oluşturur ve insanı içten içe yorar. Öfke bile bu ölçüyle ayırt edilebilir. Hakkı korumak içinse sakinleştirir, nefs içinse büyür ve sertleştirir. Günlük hayatta basit bir içsel test yapılabilir. Bir düşünce geldiğinde durmak, birkaç nefes almak ve şu soruları sormak yeterlidir. Bu beni hakka yaklaştırıyor mu? Beni daha adil mi yapıyor, yoksa sadece daha haklı mı hissettiriyor? Adalet melekidir, haklılık şeytanidir. Tasavvufi bir dille ifade edilecek olursa, melek seni kendinden geçirir, şeytan seni kendine kilitler. İnsan kendini merkeze aldıkça şeytan konuşur, merkezden çekildikçe melek hatırlatır. Günlük hayattan ayırt etme örnekleri: kırılma, kıskançlık, sabır ve susma anı. İnsan çoğu zaman meleki ve şeytani yönünü teoride anladığını zanneder, fakat asıl ayırt ediş günlük hayatta, küçük anlarda ortaya çıkar. Çünkü imtihan büyük olaylarda değil, anlık hallerde gizlidir. Kırılma anı, bir söz duyarsın. Beklemediğin bir anda gelir. İçin burkulur. İşte tam o anda iki ses aynı anda konuşmaya başlar. Şeytani yön hemen devreye girer. Beni küçümsedi, der. Bunu hak etmedim, der. O an geçmişi tarar, eski kırgınlıkları hatırlatır, içte bir savunma ve saldırı hali üretir. Kalp daralır, beden gerilir, zihin cevap hazırlamaya başlar. Meleki yön ise daha sessizdir.
Bu söz beni neden bu kadar etkiledi diye sordurur. Kırılmayı dışarıya değil, içeriye baktırır. Savunma yerine idrak getirir. Eğer dinlenirse, insan kendini korumak yerine kendini tanımaya yaklaşır. Kırılma, nefsin aynası olur. Kıskançlık anı. Bir başkasının sahip olduğu bir şeyi görürsün. İçte ani bir rahatsızlık yükselir. Bu duygu genellikle inkar edilir ama en öğretici kapılardan biridir. Şeytani yön kıskançlığı haklılaştırır. O bunu hak etmiyor der. Ben daha iyisini yapardım der. Kıyas başlar ve insan kendi değerini başkasının eksilmesiyle ölçmeye başlar. Bu hal devam ettikçe kalp sertleşir. Meleki yön ise kıskançlığı bastırmaz, ifşa eder. Bende hangi boşluğa dokundu sorusunu sordurur. Kıskançlık böylece bir düşman olmaktan çıkar, İnsanın henüz olgunlaşmamış bir tarafını gösteren işaret olur. Meleki bakış, başkasının nasibini inkar etmez, kendi yolunu hatırlatır. Sabır anı, bir şey gecikir, beklediğin olmaz, kontrol sende değildir. Sabır anı çoğu zaman insanın iç yapısını açığa çıkarır. Şeytani yön sabrı pasifliğe çevirir. Zaten hep böyle dedirtir. Umutsuzluk üretir. Sabır kisvesi altında içten içe isyan büyür. İnsan donuklaşır. Meleki yön ise sabrı bilinçli bir duruşa dönüştürür. Beklerken kalbi açık tutar. Sabır, kaderle kavga etmek değil, hikmeti henüz görünmeyene güvenle bakabilmektir. Meleki sabır insana ağır gelir ama içten güçlendirir. Susma anı, konuşma hakkın vardır, haklısındır, cevap verebilirsin. İşte susmanın gerçek imtihanı burada başlar. Şeytani yön susmayı bile benlik üzerinden yaşar. Ben yüceyim, o anlamaz diyerek kibir üretir ya da içte bastırılmış öfke biriktirir. Dış sessizlik iç gürültüye dönüşür. Meleki yönün susması ise bilinçlidir. İçte konuşma durur. Savunma ihtiyacı sönümlenir. Susmak bir kaçış değil, halin olgunlaşmasına alan açmaktır. Böyle bir susuş, karşı tarafı değil önce insanın kendisini dönüştürür. Adım adım içsel ayırt etme süreci, kırıldım, kıskandım, öfkelendim ya da içime kapandım diyebilmek. Bu fark ediş, meleki alanın kapısını aralar. Bu haller yaşanırken, insan çoğu zaman içinde olup biteni fark edemez. Bu nedenle, günlük hayatta meleki ve şeytani yönü ayırt edebilmek için adım adım bir içsel okuma gerekir. Birinci adım fark etmektir. Duygu gelir gelmez onu bastırmak ya da haklılaştırmak yerine sadece fark etmek.
İkinci adım durmaktır. Şeytani yön hız ister, meleki yön duruş, birkaç nefes almak, bedendeki gerginliği fark etmek, düşünceye hemen uymamak. Bu duruş, telkinle ilhamı ayıran eşiktir. Üçüncü adım niyeti okumaktır. Bu duygu beni neye çağırıyor? Kendimi savunmaya mı, karşı tarafı suçlamaya mı, yoksa kendimle yüzleşmeye mi? Niyetin yönü kaynağı ele verir. Dördüncü adım sorumluluğu almaktır. Meleki yön insana yük bindirir ama olgunlaştırır. Şeytani yön yükü dışarı atar ama içi boşaltır. Bu aşamada insan kendi payını gördüğü anda iç genişler. Beşinci adım teslimiyettir. Teslimiyet pasiflik değildir. Olanı inkar etmeden, hikmetini henüz bilmeden kabul edebilme halidir. Bu noktada kalp yumuşar ve olay öğretici bir kapıya dönüşür. Bu adımlar tekrar tekrar yaşandıkça insan artık meleki ve şeytani sesi teoride değil, halin içinde tanımaya başlar. Ortak ölçü. Bu dört örnekte de ayırt etmenin ortak noktası şudur. Şeytani yön insanı merkeze kilitler. Meleki yön insanı merkezden çekerek hakikate yaklaştırır. Biri daraltır, diğeri genişletir. Biri haklı hissettirir, diğeri adil kılar. İnsanın yolculuğu melek ile şeytan arasında kalmış bir savaş değil, her an yenilenen bir idrak sürecidir. Kırıldığında, kıskandığında, beklediğinde ya da sustuğunda hangi sesi dinlediğini fark eden insan uyanmaya başlar. Hakiki dönüşüm, kötüyü bastırmakla değil, kaynağını tanımakla olur. Meleki yönünü dinleyen insan sükunete yaklaşır. Şeytanın yönünü tanıyan insan sorumluluğu eline alır. İnsan bu farkındalıkla hakka doğru yürür.